Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı genel açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa Ocak 1 itibariyle her gün sırasıyla tüm burçların Aralık ayı kariyer ve ilişki açılımlarında paylaşıyor olacağım. Bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Aralık ayı zen açılımı enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi bu belirleyici enerjimiz. Dirençler, içsel sorumluluk seviyen, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu, korkular, yapman gereken en akıllıca eylem, varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Bunun da ne olduğunu merak ediyorum. Onu da tamamlayıcı olarak alacağım. Önemli çünkü. Şimdi odaklanman gereken temel enerji. Artık yüklerden özgürleşme zamanı. Aralık ayı itibariyle seni yoran, tedirgin eden, huzursuz eden, strese sokan, yük dediğimde sana ne ifade ediyorsa irade ve cesaretle o yüklerden özgürleşeceksin. Hayatının sorumluluğunu üstlenme zamanı gelmiş. Manevi yük, zihinsel yük, efendim işte bazı bağımlılıkların, alışkanlıkların yükü. Ben bilemem ne olduğunu. Burası tamamlanma. Bu döngünün tamamlandığını artık iyice anlaman gerekiyor. Gidip lütfen genel açılımını da izle. Orada da zaten artık bir kapanış yaparak yeni bir yolculuk başlatman gerektiğini çok güçlü bir şekilde gördük. Şimdi artık demek ki sayfaların kapatılması zamanı geldiğini iyice anlaman gerekiyor. Bazı yükleri bırakma zamanı geldiğini iyice kavraman gerekiyor. Aralık ayı itibariyle buraya odaklan. 100 kilo yükle yokuş yukarı yürüyormuş gibisin bir süredir. Buna gerek yok artık. Özgürleşme ve yeni bir başlangıç yapma zamanı. Bak burada korkuyorsun o başlangıcı yapamamaktan ama önce bu yükümlülüğü yerine getir. Dirençler bölümünde şimdi bana öyle geliyor ki bir süredir bir döngünün içindesin. Ya bir varoluş biçimi, ya bir kariyerle, ya bir ilişkiyle, ya birkaç konu iç içe geçti, bir şeylerle bir süredir zaman geçirdin. Ama o dönem tamamlandı. Fakat sen o dönemin tamamlandığını bir türlü kabullenemiyorsun. Bir türlü yeni bir yolculuk başlatamıyorsun. Burada da üşeniyorsun, erteliyorsun, vazgeçiyorsun. Kim o yolları baştan yürüyecek? Kim bir şeyleri baştan yeşertecek? Ya olmazsa en azından burada bu kadarcık bir şey var, buna tutunayım falan gibi bir takım durumların var. Genel açılımında da gördük.
Şimdi yani umut, emek, çaba, sabır ve adanmışlıkla yeni baştan bir hasat yetiştirmeye direniyorsun. Direniyorsun. Ama bolluk bereket alanında değilsin. Bolluk bereket sadece parayla ilgili değildir. İç huzuru, özgürlük, değil mi? Çeşit türlü bolluk bereket var. Bolluk bereket alanında değilsin. Eziliyorsun burada yüklerin altında. Ama yeniden bir şeyler inşa etmeye, sabırlı olmaya, istikrarlı ve adanmış olmaya direniyorsun. İçsel sorumluluk seviyen, kurban rolünden özgürleşmen gerekiyor. Yani işte yaralı yorgun savaşçı rolünden özgürleşmen gerekiyor. Ayağa kalkman gerekiyor. Manasız mücadeleleri bırak. Bir şeylerle mücadele ediyorsun. Yoruldun. Canına okundu. Şimdi burada ne yaparsın? Şikayet edersin. Şikayet ettiğin halde savaş alanında durursun. Burayı içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştirmen gerekiyorsa sistem yine sana der ki kalk ayağa kalk, burası durulacak yer değil. <clears throat> Gücünü teslim ettiğin manasız mücadele alanını geride bırak. Burası 9. Git buraya gel. Zaten giriş buradan başladı. Son yapıcı bir hamleyle alanındaki bütün yüklerden özgürleş ve taze bir başlangıca hazırlan. Bu senin içsel sorumluluk seviyen. Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. Fanatik tutumlardan ve senin özgürlüğünü sınırlayan durumlardan özgürleşmen gerekecek. Özgürlük dediğimde sana ne ifade ediyor? İçsel özgürlüğü ve dışsal özgürlüğü deneyimlemene mani olan bağımlılıklar alanı dediğimde sana ne ifade ediyor? İçte ve dışta. Kendi inanç sistemlerin, davranış kalıpların, bunlara da bak. Veya dışarıda bir şeylere geliştirmiş olduğun bağımlılıklara da bak. Hepsine bak. Fakat sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu özgürleşmen gerektiği. Sınırlı yaklaşımlar, limitli yaklaşımlardan tamamen özgürleşmen gerektiğini artık kabullenmen gerekiyor. Çünkü özgürlüğünü sınırlayan bir durum var burada. Bunu kabul et. Korkularım bölümünde ben hiç pırıl pırıl, önümü net bir şekilde gördüğüm, berrak bir görüş açısıyla rüzgar gibi özgür, efil efil, büyüdüğüm, geliştiğim, deneyimlere açıldığım filan böyle bir başlangıcı deneyimleyemeyecek miyim? Manasızdır. Bu adımları birer birer attığında bu korkunun boşuna olduğunu görürsün.
Yapman gereken en akıllıca eylem artık odaklanma zamanı. Şimdi yaşamda her neyi inşa etmek istiyorsan bize çeşit türlü inşa alanı bahşedilmiştir. Sağlıklı kaynaklarını belirle, günlük rutinlerine bak, günlük alışkanlıklarına bak. Sana bağlıdır burada neyi işleyip büyütüp geliştirmek istiyorsun. İç dünyan, dış dünyan, yeteneklerin, ürünün, hizmetin, bilgin, birikimin, donanımın, tecrüben, ben bilemem. Dünyanın en güzel kartlarından biri bu. En sevdiğim tılsım sekizlisi diyebilirim hatta. O kadar güzel ki. Bak burada huzur var, dinginlik var. Burada kaos yok, yorgunluk yok, kaygı yok, vesvese yok, stres yok. Burada andasın, akıştasın, teslimiyettesin ve kaynaklarını geliştiriyorsun. Şimdi burası senin odaklanman, ya daha doğrusu yapman gereken en akıllıca eylem olduğunda demek ki kendi bolluk bereketini inşa etmeye odaklanman gerekiyor. Herhangi bir kategoride belki bireysel gücüne, manevi gücüne, kişisel gelişimine yatırım yapacaksın. Ben bilemem, sen biliyorsun. Ama burada bir tek başınalık ve bir odaklanma var. Kaostan uzak bir tek başınalık, kaostan uzak bir odaklanma, <clears throat> şifa dolu, huzur dolu, meditesin burada. Seni yoran hiçbir şey ve hiç kimse yok. Buraya odaklan. Varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Genel açılımında da gördük zaten. Başka bir şekilde gördük ama artık yeni bir başlangıcı hazır, başka bir şekillerde gördük. Çeşit türlü gördük. Gidip izle lütfen genel açılımını. Ama yeni bir başlangıcı artık kalben ve zihnen, manen ve zihnen hazırlanman gerekiyor artık. Varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Kim olduğumu hatırlıyorum. Ben sıcacık bir yürekle, tutkuyla, hevesle, coşkuyla, maceracı bir tutumla, kedi gibi özgür bir varoluşla yepyeni bir yolculuğu başlatabilir ve tamamını erdirebilirim. Şimdi burada kesinlikle buradan başladık zaten. Yani yeni bir yolculuk başlayacak ama burası senin varman gereken yeni farkındalık seviyesi olduğunda oyalanıyorsun belli ki. Zaten burada da bunu da yani doğrulama olarak aldım. Burada ne var? İşte seni kazanamayacağın savaşların içine sürükleyen sabotajcı zihin var burada. Hangi güç savaşlarının içindesin? Hangi kazanamayacağın savaşların içindesin? Kaybetmeyi göze alamadığın için sürdürdüğün savaşlar nelerdir? Bırak bir. İkincisi, sabotajcı zihinle mücadele ediyor olabilirsin. Sana değersiz, yetersiz, başarısız, önemsiz filan hissettiriyordur. Ters gaz veriyordur. Özgürleş, bak özgürleş. Burayı zaten sükunet içerisinde kabul etmen gerekiyor değil mi? 5, bak 5. Büyük arkana 5. Bu ne? Kılıç beşlisi. Beşler kaotiktir.
Özgürlük çağrısı vardır beşlerde. Birileri seninle güç savaşı içindedir. Birileri kibirlidir, üstemcidir, yaralayıcıdır, duygularınla ilgili yüzeyde kalıyordur, içselleştiremiyordur, deşiyordur. Özgürleş. Özgürleş. Zamanı gelmiş. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu Aralık ayı destekleyici mesajlarını sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bilgelik, bilgelikle hareket edeceksin. Perspektif geliştirmen gerekecek. Buradan korkacağına bunun tabiatını anla. Bu mesajın sahibi dostum. Bak, hava elementi, baykuş da hava elementidir. Gece kartalı der şamanlar. Çünkü gece de görebilir. Kartal perspektif geliştirmekle ilgili hayvan arketipi. Konuşamıyorum. Baykuş da öyle ama baykuş gece bile görebiliyor. Şimdi içindeki bilgelik, gerekirse dışarıdan gelecek bilgeliğe de açık ol. Artık net bir şekilde bir şeyleri görmen gerekiyor. Yapabilirsin. Ve bilgece görüp, bilgece algılayıp, bilgece harekete geçmen gereken bir döngü. Sıkıştın bir süredir. Özgürleşme zamanı. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.